Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C plus plus derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere bu derste kolayca nasıl parola yaparız onu göstereceğim. Üçüncü derste yani bayağı ilerledik biraz olsa. Temelden öğreniyoruz. Şimdi e, her zamanki gibi burayı yazalım. O sırada arkadaşlar oyun videosu hakkında da konuşayım. Bir önceki videoyu attım, e, bildiğiniz gibi e, oyun videosu istediniz. E, istekler vardı yorumlarda. Ben de oyun videosunu bir yapayım dedim. İçinde azıcık da heyecan olsun diye canlı yayın olarak başlattım onu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, yazdık bunları. Şimdi bunun altına bir de Türkçe karakterimizi de yazalım. Önceki dersten hatırlarsınız. Önceki derste bu e, lokali, reset lokali öğretmiştim. Yani Türkçe karakteri. Ve hatta yanında da hesap makinesini de öğrettim. Bu derste de ufak bir parola yapımını öğreneceğiz. Saçma sapan bir şeyler diyor da. Neyse. Buraya. Bu ne ya? Sürekli çıkıp çıkıp duruyor. Neyse artık katlanacağız, yapacak bir şey yok. Buraya virgülü koydum.
Evet, yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle set locale'i öğrenmiştik. Türkçe karakter. Hatta bakın göstereyim. Bir çalışıyor mu diye de bakalım. İlk videoyu izleyenler bilir. Bu ü'ler, şeyler falan, i'ler e, çok yani düzgün gözükmüyordu. Ama bu Türkçe karakter sayesinde olmuştu. Evet, ü. Şimdi arkadaşlar bu videoda dediğim gibi parola yapmayı öğreteceğim. Şimdi buraya öncelikle string'i yazıyoruz. Çünkü bu string ile parolayı yapacağız. Ee, password olarak yazıyorum. İsteyen parola olarak da yazar aslında. Yani ben parola olarak hiç denemedim aslında ama buraya password pardon eşittir hatırlayamadım tam, neyse. Password eşittir e, parolayı mesela nasıl yapsak? Evet. Pardon bir saniye. Şöyle C dersleri yani C dersleri olarak yazdım. Buraya noktalı virgülü ekledim. Evet. Aşağıya tekrar string ile input alıyorum. Yazdıktan sonra bur e, buradan cin ile öğrettiğim gibi bu input yazıyorum. Bu araya da tabii ki öncelikle cout parolanızı girin. Bir tane noktalı virgül koyayım. Evet, parolanızı girin. Endl yazmadım. Çünkü endl e, yazarsam parolayı e, bu yazının aşağısına girdirtir bana. Bunu yazdıktan sonra e, if ve else koşulları var arkadaşlar, göstereyim. If yazıyorum, yani eğer parantez içinde Password eşittir input'sa, yani input'tan yazdığımız şey e, bu password'e eşitse eğer diye yazıyorum. Buraya da bir, bir adet şu parantezimi koyuyorum. Küme parantezi buraya. Evet, parolanızı doğru girdiniz. Hatta sonuna da bir şöyle gülücük bırakayım. And evet, şu bizim endl'ımızın çalışma şeyi. Bunu yazdıktan sonra, yani eğer password diye yaptığımız şey input'ta yazılan şeye eşitse e, parolanızı doğru girdiniz diye bir yazı gösterecek karşımıza. Else, yani değilse e, burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt şu küme parantezini açıp buraya cout, pardon, cout parolanızı yanlış girdiniz. Evet, yazıyorum. Buna da bir tane mutsuzluk işareti koyayım bari. Buraya da yine endl'ı ekliyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şu an parola oldu. E, string password'ü aldım, yani password'u tamamlattım. C dersleri, yani pas, e, parola e, büyük C ile dersleri, yani büyük C dersleri. E, string input aldım, yani e, string input olarak e, yazdım. Cout'la parolanızı girin yaptım. Hesap makinesinde de bildiğiniz gibi buradan cin ile mesela int'ten tanıttığımız xxx'i e, buraya yazarak yapabiliyorduk. Ama burada tabii ki e, password'u buraya yazarsak e, olmaz, çalışmaz yani.
Evet. Şimdi bir çalıştırmayı deneyeyim. Evet arkadaşlar, parolanızı girin. Ben parolayı sallayayım ilk başta. Evet, saçma sapan bir şey girdim. Parolanızı yanlış girdiniz. Bunu şimdi tekrar çalıştırıyorum ve buraya ne oldu şimdi? Bir saniye. Parolaya bir bakabilir miyim? <laughs> Arada boşluk bırakmadan yapayım bir de. Şimdi arada boşluk olduğu zaman e, değişik oluyor yani e, bazen çalıştırmıyor. Evet. Evet, bakın parolanızı doğru girdiniz. Hatta tekrar e, yanlış gireyim. Yanlış girdiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde parolayı yaptık. Setlocale'ı zaten önceki derste öğretmiştim. String password ile yaptık. Ee, bu derste if ve else koşullarını e, ve string'i öğrendik. Kısa bir parola yapmayı. Umarım bu ders hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.